Arkadaşlar ben düzelttim takımı. Oyuna başladım. Az kalsın oyuna başlayacaktım. Aklıma videoyu açmak geldi. Takımı böyle yaptım. Yedeklerimi de şöyle göstereyim. Şu bu arada bu kiralık aldım ben. Söyleyeyim onu. Foden, Haaland, Sané, Kimmich, Yamal, bunun adını da Tajon, Bunan mı, Bunan mı, şey, Frank Ribery, Frankowski, Curled, Bebeto, Osman Icardi. Stoper mi, santrafor muydu? Santrafor'da Rodrigo Gimenez. Sağ kanatta Ronaldo, sol kanatta Neymar, orta sahada Çalhanoğlu'yla Camavinga var. Burada şey 86 şey neresi onun adı? Unutuyorum hep ya. Stoperde Abdülkerim'le Sanchez var. Sağ bekte Barış Alper var. Sanırım sağ bekte hatırladıklarım. Sol bekte de en önemli var. Benim hatırladığım böyleydi benim. 4-4-2 de şurası sağ bek, burası sol bek, onun gibi hatırlıyorum ben. Ben oyunun dizilimini bilmiyorum yani. Oyunun dizilimini biliyorum. Sadece stoper, santrafor, orta saha, sağ kanat, sol kanat, kaleciyi biliyorum. Sağ bek, sol bek, sağ açık, sol açık falan onları tam bilmiyorum.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Arkadaşlar siz duyamazsınız diye ben spiker konuşurken konuşmayacağım.
Hazırız.
Bunu da belirteyim.
Ne gürültü ama. Dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Gaziantep'e karşı.
Falan yaparım arkadaşlar.
Bitirebilir mi?
Aa.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Christopher Lungoyi ilerlemenin yolunu buldu. Kozlowski. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Aga be, sarı kart yedim. İyi oldu ama.
Verelim şöyle alalım.
Ogün Özçiçek. Cristiano Ronaldo. Jimenez. Rodrigo topa sahip. Şimdi Eduardo Camavinga. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Şimdi kontratak zamanı.
Hücum.
Sanchez. Evet, Rodrigo. Jimenez iyi vurdu. Gol! Galatasaray'ın golü.
Yes. Jimenez attı golü.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
After 17 minutes is number 13.
Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Maxim. Eren Elmalı. Neymar. Neymar!
Neymar.
Neymar! Brezilyalı Neymar'dan yine harika bir gol daha. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Minutes is number 4, Neymar! Neymar! Neymar!
İşler epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Eren Elmalı. Topla buluşan Cristiano Ronaldo. Şut şansı. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Oyuncu değişikliği yapacağım arkadaşlar.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
The goal scorer for Galatasaray after 29 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo.
Hemen iki maç yaparım arkadaşlar. Çok hızlı.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Foden. Ne kadar
Substitution for Galatasaray. Number 13, Santiago Jimenez.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Number 8, Eduardo Camavinga.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Coming on the field, number 11, Erling Haaland.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Number 22, Erdogan.
Tayyip Talha Sanuç alanını inatla savunuyor. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci rahatlıkla müdahale ediyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafe.
Bitirebilir. Maalesef kaçırıyor.
Galatasaray her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Rodrigo! Ve top ağlarda! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Galatasaray
Arkadaşlar bu maç yapacağım
Sonuna kadar gideceği
after 40 minutes
herhalde. Çok uzun
gözlerinden belli.
is
sürüyor.
İnanılmaz.
number 18, Rodrigo.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rodrigo!
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Rodrigo!
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Karşı atak geliyor.
There will be 3 minutes added time.
Rodrigo topa kaleyi deniyor. Melih Kabasakal. Kozlowski. Galatasaray ilk yarının tamam ve ilk devre tamamlandı. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Let's keep this up.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Tamam. Önemli anlar. Neyse bakmayacağım.
Substitution for Galatasaray. Number 18, Rodrigo.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Number 12, Çalhanoğlu. Coming on the field, number 14, Mauro Icardi. Number 3, Joshua Kimmich.
Melih Kabasakal. Ogün Özçiçek. Christopher Lungoyi. Kozlowski geçmeyi başardı. Biz bile hissettik. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Erling Haaland aldı topu. Erling Haaland! Kaleci! Müthiş bir müdahale.
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Arkadaşlar kanalın ismini yine aynı TUBER33 yapacağım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Gaziantep Futbol Kulübü için güzel bir karşı atak şansı. Maxim. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Icardi. Icardi. Ogün Özçiçek. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Uzaklardan deniyor. Eren Elmalı güzel yakaladı. Sorescu. Sanchez. Abdülkerim Bardakçı. Icardi. Müthiş fırsat. Gol geldi. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet arkadaşlar.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
The goal scorer for Galatasaray after 72 minutes is number 14, Mauro Icardi.
Bir maç yapacağım herhalde. Çok uzun sürüyor. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Substitution in progress.
Takımın ilk değişikliği.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Fırsat yaratma. Icardi! Gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Galatasaray after 77 minutes is number 14, Mauro Icardi.
Ve ikinci golünü atıyor.
Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Substitution.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından
İşte şans. Ve top ortada. Ve geriye Eren Elmalı.
hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Top Erling Haaland'da. Icardi. Şut geldi. Ve yüksekten gidiyor.
Arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Tekrar diyorum. Arkadaşlar 13 dakika olmuş bu maçta ya.
Substitutions taking place.
Kevin Rodriguez. Melih Kabasakal. Neymar golünü attı.
There will be 5 minutes added time.
Devamını arıyor. Enfes oyun. Icardi. Ve topu ağlara yolluyor. Evet. Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal scorer for Galatasaray, number 14, Mauro
Utanç verici bir durum.
İnanılmaz.
Icardi.
Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Mauro Icardi.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Taça çıktı.
Ve bitirdi. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Arkadaşlar ne güzel bir maç yaptık vallahi.
Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
They came, they saw, and they were sent packing.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Thank you everyone for your support today.
Icardi hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı.
You were more than just our 12th man.
Arkadaşlar 7-0 en fazla ben yenmişim. 66 puanla zirvedeyim. Şimdi 167 GP'm var. Bir şey almayacağım. Altına gelmiş. 6 adet. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu videoyu editleyeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.